Evet. Midnight diye bir oyuna bakacağız. Kodu geldi. Şimdi öncelikli olarak seslerimizi ayarladık. Ayarlara bir daha bakalım. Nelerimiz var. Çözünürlük. Sekmeye geç. Kademesi. Buralar şu. Böyle biraz Isimci oyundan bakarız. Ver. Hadi bakalım. Yeni oyun. Selam, hoş bulduk. Teşekkürler. Yerleştik bakalım yeni oyuna. Press any key. Basalım. Bakalım bakalım ne olacak. Canımız 15.
Elif, sesler falan iyi mi şu anda oyunda? Çünkü ben Streamlabs'ten şeye geçtim. Normal OBS'e geçtim. Mouse hareket hızı biraz fazla. Sana göre benim sesim biraz azsa hemen yükseltelim. Şöyle biraz daha iyi olması lazım o zaman benim sesimin diye düşünüyorum. Oyunun sesini de birazcık kısayım o zaman. Şimdi iyidir. Senin kulaklar da normal. Bir sıkıntı yok şimdi. Yazıyı kaçırdık. Neyse. Böyle mi alıyoruz? Bir aldık. R ile el fenerini takabiliriz. El feneri de buradaymış. Alalım. Görev değişti. Nerede o? Burada. Bataryasını bir değiştirelim. İyi, ses iyi. Tamam, bataryasının şeyi var. Ön tarafa çık diyor. Kapı nerede? Burada. Çık. Yok. Olsa zaten korku oyunu olmazdı. You have new object. Press tab to check it. Tab'a basıp görelim görevlerimizi. Canımızı dolduracağız. Bir de kasabayı incele diye bir görev varmış. Oyunun açıklamalarından okuduğum kadarıyla. Tamamdır Elif, görüşürüz. Oyundan bahsediyorum zaten. Şu mankenler Doctor Who'nun yeni sezonunun 9. sezonunun ilk bölümünde cansız mankenler vardı ya. Onun gibi hareket eden falan bir şeyleri varmış ama okuduğum kadarıyla ben de bilmiyorum. Zıplamamız var. O güzel. Manken hanımefendi var burada. Eğildiğim zaman ellerim gölge yapıyorlar. Becerememişler henüz. Oyundur yani. Aa, yüzümüze de bakıyor. Yok, Angels değil. 9. sezon, yani yeni serinin ilk sezonunun ilk bölümünde cansız mankenler vardı. Rose'u şeyden kurtarıyordu. Mankenlerden kurtarıyordu, hatırlıyor musun bilmiyorum da. Ondaki gibi. Aynen. Bunlar bakıyor mu? Bu. Senin kafan ne tarafa? Senin kafan nasıl dönüyor öyle ya?
Abicim bana değil, potaya atacaksın onu. Oraya bak. Bana bakma, oraya bak. Aynen aynen. Modern serinin ilk bölümü. Selamun aleyküm. Ha, şurada ışık yanıp sönüyor. Bir oraya koşayım bakayım ne oluyor orada. Var mı geçiş? Bir tane anahtar bul diyor. Kapalı diyor. Bu da açmış ellerini kollarını. Oraya koşarken düşmüş. Tamam, korkarsam haber veririm. Bunları yiyebiliyor muyuz? Yiyemiyoruz. Zaten dalında da durmuyorlar. Olsun. Durabilirdi. Şuradan mı çıkmıştım acaba? Merhabalar beyefendi. Neyse bir şey yok. Bir ambiyans müziği verdi şimdilik. Oh, batarya da bitiyor. Çekmeceleri açamıyoruz. Dolapları açamıyoruz. Ha, bir şey buldum. Aha, batarya buldum. Çok ballıyım. Değiştir. Evet. Çiçek. Başka bir şeyim var mı benim? Yok. Bir tane bataryam, bir tane de el fenerim var. Okey. Masada bir şey. Lamba. Aa, lamba yanıyor. İyi, güzel. Pek bir faydası olmasa da bana. Lambadır yani. Şimdi bu evde başka bir şey yok. Bir tane batarya çıktı burada hep top. Kapısı nerede buranın? Bir şey yanıyor mu peki buranın? Yanmıyor. Selam birader. O evden çıktım ben. Ah. Camdan giremiyorum oysa. Cama kadar çıkmıştım. Bir şey yok. Yok. Selamun aleyküm. Bu ne? Aa, iyi. Şey bulduk, ilaç bulduk. Buradan mı kullanıyoruz bunu? Çift tık, sağ tık, 100. Tamam. Şehri incele. Kasabayı incele görevimiz var. Ekmek.
Evet, buradan bir tane ben ilaç aldım ama açılmıyor. Tamam, bu evde bu kadar. Tabi bunlar manken olduğu için tuvalete ihtiyaçları yok. Odalar şey hep yatak odası şeklinde, mutfak, salon, yatak odası bir arada. Burası açılıyor mu? Burası ne? Açılmıyor. Burası elektrikle alakalı bir şey varmış burada. Buraya bir şey koyacağız herhalde. Buralar açılmıyor. Burada bu. Selam birader. Sen bakabiliyor musun bana? Sen ölmüşsün, bakamıyorsun. Anan birader telefon çalıyor. Niye bakmıyorsun? Nerede telefon? Alo.
Welcome. Welcome to Brooding. Whether you chose it for yourself or it was chosen for you, it is the best city left.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
I think so highly of Brooding that I decided to locate my lab here in the mountains.
I am proud to call Brooding my home.
Evet.
You have a unique opportunity to try out a new vaccine to improve all human performance. Make yourselves comfortable. Wait your turn. Don't worry, we'll take good care of you. It's safe here. It's safe here. It's safe.
All the best. Kind regards, Brooding Laboratory.
Bir dakika, burada ışık var. Kapatayım. Heh. Burada bir deney meney falan bir şeyler yapmışlar da. Adamın evde yukarılardaymış. Şimdi ne var? Türkçe çevirdik ha. Code Driver 173. Tamam. Şifresi buradaymış. Kolay. Yapınca da okunabiliyor. Daha detaylı ol. Böyle bir okuyalım. 10 Mart. I can't believe we were finally able to escape from this hell. Sonunda bu cehennemden kaçabildiğimize inanamıyorum. Human mind into the body of manken.
Which has no need for human needs. Right discovery. İnsan zihnini bir cansız mankenin bedenine aktarıp insanlığın ihtiyaçlarından kurtulabilmek, yani yemek içmek gibi ihtiyaçlarından kurtulabilmek dünya çapında bir keşifti diyor. Okumaya devam edelim. Şu kapıyı bir kapatmışım zaten. İnşallah ben kapatmışımdır. Döneyim okumaya. But every great discovery brings with the great challenges. Ama diyor her büyük keşif büyük zorlukları da beraberinde getirir. Burada bir Spider-Man göndermesi olabilir. Büyük güç büyük sorumluluk getirir şeklinde. New stage of human evolution as quickly as possible and began major experiments with all humans harflerle. Ama laboratuvar ne olursa olsun bu keşfin insan evrimindeki sonraki seviyeye ulaşması için deneylerini tüm insanlığa uygulamaya başladı diyor. Nearby places began to to the laboratory for testing. Yakında oturan herkesi zorla laboratuvara götürüp deneylerine kullanmışlar. Her deney sonrası there was nothing left to do with it. Her deney sonrası insanların beyinleri hasar almış ve geri dönüşü yokmuş, yapacak bir şey yokmuş ona. At the point where they began testing laboratory workers as people your mind. Daha sonrasında laboratuvar çalışanları daha zeki ve pure mind ne diye çevirelim ona. Neyse, sadece daha zeki oldukları için diye çevirelim. Laboratuvardaki insanlar üzerinde deney yapmaya başlamışlar. Orada çalışan o laboratuvardaki insanlar kaçmaya çalışmışlar ama yakalanıp deneylere gönderilmişler. Mektubu yazan arkadaş kaçmayı başaranlardanmış. Kaçarken de anahtar kartlarını şey yapmışlar, kopyalamışlar, çoğaltmışlar. Laboratuvardan ayrıldıktan sonra tünellerde bu anahtarları kutulara koyup kilitlemişler kutuları.
Kaçtığı zaman tünelden nereye çıktığından emin olamamış. Bu evin ikinci katına gelmiş ve burada biraz yiyecek miyecek bulduğu için de sevinip güvende olduğunu düşünmüş. Mart 16. Buradan çıkmama izin vermiyorlar. It's impossible to walk outside because of the mannequins. Mankenler yüzünden dışarıda yürümek imkansız. Hareketsiz gibi gözüküyorlar. Evet. Ama onların yanına ne zaman gitsen farklı hareket ediyorlarmış. Dışarı çıktığında, her dışarı çıktığında farklı hareket ediyorlarmış. I'm feeling quite hungry. Yemeğim bitti ve çok acıktım. Yarın trickle out and find. Yarın dışarı sıvışıp biraz yemek arayacağım demiş. 16'sı değil mi? Bu 16'sı. 17'si. Explore the area and look for food. Şimdi dışarı çıkıp yemek arayacağım. Büyük ihtimalle bulamam ama şeylerin tabii manken diye çevirebiliriz dummies'de. Mankenlerin anahtarı nereye sakladığını biliyorum. The power plant has a switchboard. Biraz önce yanından geçmiştim. Bir tane şey vardı. Enerji santrali gibi bir şey vardı. Bir tane pano açıktı. Onun o sigorta kutusunda diyor. Anahtarı oraya saklamışlar. So if you are reading this, stop the lab. Eğer bunu okuyorsan laboratuvarı durdur. Kutunun şifresi 173. Mike bana dedi ki told me he was going to the village around here. Yakınlardaki köye gidecekmiş. Go look there, see if you can find it. Bir bak bakalım bulabileceğim mi diyor. Bu arkadaş, sen bakıyor musun artık bana? Bakıyorsun. Bakmasaydın iyiydi. Ama pil buldum. Pil lazımdı bana. Bu ne? Radyo. Çevirebiliyor muyum? Çeviremiyorum.
Bir.
It is. Anyway, yeah, it's 200 watt transmit power. But anyway, yeah, that's on the back page of QST this month. So it says Event Horizon of
Çok çatırtılı konuşuyor, anlamıyorum. 173. Şimdi seni nasıl çeviriyoruz? Böyle. 173. Vallahi açıldı. Security anahtarı düşük seviyeli. Alabiliyor muyum? Alamıyorum. Böyle mi alıyorum? Böyle alıyorum. Sağ tıklayıp tamam. Arkasında bir şey var mı? ID'si var. Tek. Alalım seni. Find the exit key near the power station. Tamam, bu power station'ı da sanırım bulmuştum biraz önce. Geri bırak bunu. Şimdi. Bir şey yok değil mi? Bir adamımız var. Birader ben gidiyorum. Hadi hoşça kal. Selamet. Dikkat et kendine. Çok da şey yapma. Kapıya takıldım. Burada bir şey var. Manken mi o? Burada yürüyor. Buradaki sabit orada. Çok merak ediyorum. Şu ne yapıyor? Şş. Sen niye hareket ediyorsun? Diğerleri gibi değilsin. Yani tamam. Korkayım mı senden? Tamam hadi korktum o zaman. Birader. Orada bir tane manken var. Yürüyor. Bak istersen ona. Heh, Power Station sen misin? Anan. Ne oluyor? Anahtar vardı burada demin. Ne var orada? Yukarıdaki eve mi gideyim diyorsun? Ne diyorsun? Eve gideyim bakayım. Birader ben gittim, orada bir tane manken vardı. Kucağında anahtar vardı ama anahtarı şey yapmadı. Aa, ben ölüyorum. Niye ölüyorum ben? Ben niye ölüyorum? Canım azalıyor benim. Birader evet. Buraya mı gidiyorum?
Ha. Aha gel. Ha. Ellerim ayaklarım. Şimdi ne tarafa? Yol gösterin bana ya hayrına. Ne tarafa birader? Sen biliyorsun gibi buraları. Emmoğlu. Ben gittim oraya demin. Demin gittim, oradaydım ama. Neyse. Nerede bu? Burada değil. Hala canım azalıyor. Demin çıktım ben buradan. Heh. Ama orada bir şey yok. Ha, gördüm, orada bir şey var sanki. Buradan geçebilir misem? Peki buradan dersek orada bir ışık yanıyor. Aha, televizyonlar. Big Brother. Selamünaleyküm. Çarpılarak öleceğim şimdi. Kapıyı istiyorsun benden. Ama ben bunu bir şey yapamıyorum ki. Aa, canım doldu. Dur, canım doldu. Ha yok, ışıkmış o ya. Ben de diyorum canım azalıyor. El feneriymiş azalan. Burası değil. Gitmem gereken yer. Ama çıkamıyorum artık. Buradayız.